Yatırım Finansman.
Değil. Nuri Sevgen, günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Günaydın.
İyi bir hafta diliyorum sana Hakan Güldağ'la birlikte. Sen şimdi hafta sonundan itibaren ben görüyorum sosyal medyada bayağı <laughs> aktif bir şekilde yazıyorsun Fitch'in kararına ilişkin yorumlarını. Şöyle bir hava sezdim senden. Tabii not artışı beklenmiyordu. Not artışı gelince bu müthiş bir şekilde borsaya yansıyacak. Borsayı rally yaptıracak gibi böyle bazı yorumlar vardı. Sen biraz daha temkinli tarafta olduğunu sezinledim. Ama tabii yazmakla anlatmak bambaşka. Dolayısıyla bu fırsatı da seans öncesinde seni dinleme fırsatına da sahibiz. Nasıl değerlendiriyorsun diyeyim abi? Böyle sessiz bir şekilde seni dinleyelim.
Coşmadan anlat diyorsun. Pekala, anlatayım.
Estağfurullah.
Yok, biz coşmayalım onu söylüyor.
Şimdi <laughs> ya şöyle diyeyim ben size, not artırım beklenmiyoruz diyorlar ya, ben deliriyorum ya.
Evet.
Nasıl beklemiyorsunuz? Herkes not artırışından bahsediyordu. Yani kusura bakmayın ama sosyal medyada herkes bunu beklemiyordu. O şok oldu falan. Ya kaç gündür bundan bahsetmiyor muyuz? Yani bu yayınlarda konuşmuyor muyuz? Nasıl şok oldu ya? Herkes biliyordu bunu. Herkes böyle olacağını tahmin ediyordu. Borsa o yüzden 2 gündür yükseliyordu. Yani bana bu garip geldi. Birincisi bu, evet. İkincisi not arttırımı, yani Türkiye'nin kredi notunu ya da bir ülkenin kredi notunun arttırımı şu demektir. Ülke borcunu ödeme durumunu gösterir. Bu ülke borcunu ödeyebilme durumunda iyileşmem var, kötüleşmem var. Bunu gösterir. Doğru muyuz burada? Doğruyuz. Peki bu ülkenin borsasını mı etkiler önce? Ülkenin parasını mı etkiler? Ülkenin tahvilini mi etkiler? Ben buradan bakıyorum. Bir finansçı olarak sorguladığım şey bu. Dolar TL bu sabah 32'nin üzerine çıktı. 0.24'lük %0.24'lük artış var. CDS'ler henüz daha tabii Londra'da oturmadı. İlk işlemlere bakıyorum. CDS'ler Cuma'ya göre yükselmiş. TL swap'lar Londra'da Cuma'ya göre yükselmiş. Yani sadece borsa mı etkileniyor bundan? Ben de bunu anlamıyorum. Bana garip gelen bu. Yani ben gene şeytanın avukatlığını yapıyorum burada. Kusura bakmayın. Yani ben burada rating tabii ki artsın. 10 yıldır artmadı zaten. Az bile. Demin sen söyledin yayında. Beraber olduğumuz ülkeleri bir araya koyduğun zaman ya biz o ülkelerin çok ilerisinde ekonomilere sahibiz ve G20 üyesi bir ülkeyiz baktığınız zaman. Yani gayri safi milli hasıla büyüklüğü içerisinde dünyanın 23. ekonomi ama dünyanın en büyük o kulübünün 20 üyesinden biriyiz yani. O yüzden hani bizi de rahatsız ediyor. Ama benim anlamadığım sadece şu, bir finansçı olarak bir rating kuruluşunun ülkenin ratingini yükseltmesi öncelikle o ülkenin parasını, bu ülkenin tahvillerini etkiler. Ben burada bunu göremediğimi ifade etmeye çalıştım sadece. Umarım bugün görürüz. Bu sadece cuma günkü borsadaki hareket de sadece standart bir durumdu. Bugün borsa ne olur noktasında evet, bugün borsa bu haberle beraber iyi açılacak. Çünkü likiditesi daha dar, daha küçük bir piyasadan bahsediyoruz. Ama asıl bizim görmek istediğimiz şey TL faizlerindeki durum. Yani mesela şöyle anlatayım ben size. Cuma günü kapanış itibariyle Türkiye'nin 10 yıllık tahvilleri 28.07'den kapandı. Ve bir gün önceye göre yükselerek kapandı. Yani tahviller burada satış yediği için faiz yükselir. Yani faizin yükselmesi demek iyi bir şey değil, satış olduğunu gösterir. Aktif tahvilde ise, yani kısa vadeli en yakın vadeli tahvilimizde ise faiz %45'i geçti. Bu da %1'lik bir satış anlamına geliyor. Orada da bir gün önceki faizimiz, hatta siz de bakarken aktif söylüyorum, 44.53'müş. Cuma günü o da satış yedi. Yani borsa sadece bunu satın aldı da bunlar niye satın almadı? Buna bakmak lazım. Ben o taraftayım. Yani burada hani eleştirel tarafta bakmıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Tabii ki artsın. Daha da artsın. Daha iyisini hak ediyoruz. Ama burada sadece hani şoktu, aa beklemiyorduk falan, bana bunlar biraz garip geliyor ya. Sesiniz gelmiyor.
Şöyle Nuri Sevgen,
Sesi. Aha. Lütfen.
enflasyondaki iyileşme beklentisi diyoruz. Cari açıktaki iyileşme beklentisi. Hatta belki bütçe tarafı bile geçen seneye göre deprem nedeniyle çok bozulan taraf belki iyileşebilir.
Belki iyileşebilir.
Benim
Orası bir 400 milyar lira birdenbire böyle bir hareket oldu orada. Ama KKM'de bir şey var. Bir iyileşme var gördüğüm, böyle 70 milyara doğru geliyor yani, böyle bir şey var orada.
şunu merak ediyorum Nuri Sevgen. Fitch'in kararında benim dikkatimi çeken en önemli noktalardan bir tanesi şuydu. Seçimlerden sonra bu ekonomi politikasının değişmeyeceğine dair bir öngörüleri var.
Hı.
Burası bence biraz dikkat çekici ve bir notla hani tek ne derler Hakan abi, bir çiçek açmakla bahar gelme öyle derler ya, değil mi?
Evet, doğru.
Hani gelmez ama yani burası bir yabancı kuruluşun, Zeynep Hoca da söyledi. Türkiye bakışı açısından hani biz biraz daha şüpheciyiz. Yabancıların bakışı, yine bu bakış açısı söylüyorum, bu vurguyla söylüyorum, biraz daha pozitif gibi geliyor bana. Bu konuda bilmiyorum ne dersin?
Evet, şu ara pozitif. Ama bu ara pozitif olması düzenli pozitif mi değil mi ona bakmak lazım. Ben de şöyle diyorum. Yabancı pozitif çok güzel. Hep de pozitife dönsün artık, zaten daha ne kadar negatife dönebileceğiz? Türkiye Cumhuriyeti Devleti veya ekonomisi diğer ülkelerle kıyaslanamayacak bir noktada zaten. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama burada biraz da genel konjonktüre bakmak lazım. Son günlerde bir şeyleri, yani ben biraz daha resim çizeyim. Kararı dinleyiciler versinler, izleyiciler versinler. Bir, bölgede 4 tane uçak gemisi filosu var. 2, hafta sonu bir haber çıktı, Gazze'ye Amerikalılar bir tane liman yapacaklar. 3, Türkiye'de Dışişleri Bakanımız Amerika'da görüşmeler yaptı ve Türkiye terörist faaliyetler konusunda Amerika ile yeniden işbirliğine gidiyor.
Bundan birkaç gün önce de Kalın, MİT müsteşarımız ya da MİT başkanımız Amerika'da CIA başkanı ile görüştü. Bir şeyler oluyor. İsveç'i bir şekilde dediğimiz gibi onayladık. F-16'lar onaylanıyor. Yani Türkiye'nin bir şekilde sırtı mı sıvazlanıyor yoksa hakikaten iyi duruma mı gidiyoruz? Bunun mesajını görmemiz lazım. Bu bir, yabancı bakış açısından. Ben şöyle bakarım. Yabancı eğer bu kadar güveniyorsa hadi buyurun %3,5'luk aylık faiz var. Sizin enflasyonunuz daha yüksek. Bozdurun dövizinizi, gelin Türk lirasına yatırım yapın diye bakarım. Ya bu sadece bir güzel bir bakış açısı var. Ama seçimden sonra, seçimden sonra diyorlar. Bakalım göreceğiz. Seçimden sonra hakikaten gelecekler. Umarım gelirler. Çünkü hakikaten Türkiye burayı hak etmiyor ekonomik olarak. Rating raporuna gelince de çok net bir şey söylemiş. Siz de söylediniz. Gelecekte hükümetin, özür dilerim, ekonomi yönetimini devam edeceği bakışı var. Biz de aynı bakıştayız. Öyle de olmalı zaten. Bunun aksini zaten düşünmek bile istemiyoruz. O yüzden genel hava itibariyle bu notlar ya da bu açıklamalar sürpriz değil, zaten olması gereken. Sadece bunların arka arkaya gelmesinin bu sıralamasına bakıyorum. Ben her zaman borsada şöyle bakarım. Niye şimdi? Hangi haber sebebiyle? Yani biz borsacılar biraz da şüpheciyiz. Hep söylüyorum ben şeytan avukatlığını yapayım. İnsanlara gene coşsunlar, çok güzel ama benim söylediklerim kulaklarının bir yerinde kalsın. Ben yanılmaya razıyım. Önemli olan eğer yanlış yönlende yönlendirmemek. Yani yanlış tarafa gitmememiz lazım. Ne olduğunu bilmemiz lazım. Yani mesela hafta sonu sen de söyledin. Sosyal medya yazdım, sabit getirim menkul kıymetlerini kısaltmış SGMK yazdım. SGK ile ne alakası var diye bana tweet atıyorlar. Yani bu kadar şeyden uzağız. TL değer kaybetti diyorum. Olur mu ya, dolar yükseldi diyorlar. Ya zaten bu aynı anlama geliyor. Yani demek istediğim bu. Biraz bakış açınızı borsadan uzaklaştırın. Dünyaya bakın neler oluyor. Bir açın haritada neler oluyor ona bakın. Gazze nerededir ona bakın. Yani Gazze'nin etrafında o Leviathan Tanap bölgesinde neler olmuş bundan 10 yıl önce ona bir bakın. Bunun etkileri neler olacak ona bakın demek istiyorum. Biraz uzattım konuyu, finans tarafından çıkardım ama konu biraz daha büyük bir konu. Bölgesel bir konu ve Türkiye'yi de etkileyecek bir konu. Olumlu yönde etkileyebilir. Ama bunun mesajını dediğim gibi ben şu anda henüz borsa dışında bir yerde almadım. Bunu almaya başladığım zaman ben herkesten daha önce coşarım, merak etmeyin.
Ama şöyle o zaman okumamız lazım.
Peki.
Yani borsa dışında almıyorsak borsayı da buna göre değerlendirmek lazım önümüzdeki süreçte. Yani değil mi? Bu sadece borsaya olumlu mesaj olmuş olamaz. Yani öyle bakmakta belki fayda var.
Evet. Yani şimdi borsa tabii daha az likit, daha beklentileri satın alan, daha derinliği olmayan bir piyasa olduğu için ve matematiği diğer piyasalar gibi değildir.
Evet.
Borsada yatırım yapanların hepsini şey yapmak istemiyorum ama yatırımcı bakış açısı şöyle baktığınız zaman iki boyutlu bir piyasadır. Alırsınız ve satarsınız. Alıcı ve satıcı vardır. Al ve sat tuşlarının olması, bir de berberden hisse senedi ismini duymanız yeterli olabiliyor bazen. Ben de onu demek istemiyorum. Biraz daha konjonktüre bakmak lazım. Hep ne diyorum ben? 9400 endeksteyken burada artık riskli, şundan dolayı bu sebeplerden dolayı aman dikkat edin dememin sebebi buydu. Ha bugün ve daha doğrusu cuma günkü kapanış itibariyle grafikler o kadar güzelleşti ki Ben bu grafik 9400'e gider diyorum görüntü itibariyle. Ama bu söylediğim sebeplerden dolayı, Fitch haberinden dolayı diğer piyasalar, TL piyasaları etkilenmediği için ya da henüz onu göremediğim için bundan emin olamıyorum. Bundan dolayı endişeliyim. Ya da en azından kenarda küçük bir not düşsün yatırımcılar, daha temkinli olsunlar. Yani bu grafiğe göre borsa bugün iyi başlayacak. 9000'in altına gelmediği sürece yukarı doğru devam edecek. 9400'e doğru bir hedefleme gösteriyor. Grafik böyle diyor. Ama 9200-250 seviyesinde bakalım ne olacak? Bugün savaşı kim kazanacak ona bakmak lazım. Hani o yüzden dikkatli olmak, temkinli olmak her zaman iyidir. Ha gün içi trade yapıyorsanız zaten bu söylediklerim hiçbir önemi yok ki. Siz 5 dakikalık 10 dakikalık grafikleri her şeyi yaparsınız yani.
Peki.
Şimdi 20 gününde altına indik değil mi? Bu seçime çok yaklaştık sayılabilir yani. Neredeyse geri sayıma da girdik.
Evet, evet.
Böyle bir durumda şimdi borsada olan borsada kalsın mı demek lazım? Yani yoksa ya, yani ne önermek lazım? Yoksasını ben söylemeyeyim.
Ya ben hep aynı şeyi söylüyorum. Borsada bence yukarı doğru hareketler çok sınırlı olacakmış gibi görünüyor. Yani şu haberler ışığında. Ama dediğim gibi faizlerde bir gevşeme bugün görürsek, dövizde stabilizasyon görürsek, CDS'lerde geri çekilmenin belirgin olduğunu gözlemlemeye başlarsak borsadaki yeni zirveleri görebiliriz. Ben mevcut şu anki rakamlar ışığında söylüyorum ki yatırımcılar bugün temkinli baksınlar olaya. Çok da gaza gelmesinler. Onu demeye çalışıyorum.
Peki.
Ha seçimden sonra ne olur noktasında hep söylediğim şeyler var. Bir, enflasyon muhasebesine geçiyoruz. Bilançolar karışık gelmeye başlayacak. Bu çok iyi kar beklediğiniz şirketlerin çok ciddi zararlar ya da önemli şekilde kar düşüşleri görebilirsiniz. Bunun iyi analiz edilmesi, iyi seçilmesi lazım. Ama enflasyonist bir ortamdayız. İyi senetler her zaman değerine gelecektir. Biz endeks yorumluyoruz burada. Endeks bazında ben şu an TL'nin seçimden sonra çok ekstrem bir şey olacağını sanmıyorum. Ondan sonra politikalara bakılacak. Eğer politikalar da beklediğimiz gibi tasarruf tedbirlerini ön plana alan enflasyona mücadele politikaları olursa borsa buradan çok da umutlu çıkmaz. Neden? Çünkü faizin yükselmesi, parasal sıkılaşma borsayı sevdiği şeyler değil. Eğer dövizde yükseliş olmayacaksa ki genel hocam da söyledi, genel eğilim de bu yönde. Dövizde seçimden sonra bir agresif hareket beklemiyoruz deniyor. Ben bu kadar emin değilim ama öyle deniyor. Genel eğilim bu yönde. Eğer öyle olmaması isteniyorsa faiz sıkılaştırmanız lazım ki parayı sıkılaştırdığınız zaman insanlar döviz alacak parası olmaz ya da gider faizi yatırırlar. Bunu yapmazsanız, tasarruf tedbirine girmezseniz, enflasyon mücadelesinde önemli adım atmazsanız geçmiş paketlerde olduğu gibi bu borsanın işine yarar. Ama yaparsanız bu durumda döviz aşağı gelir, döviz stabil kalır ama borsada çok iyi şeyler yaşamayız. Yani en azından endeks bazında demek istiyorum.
Peki. Nuri Sevgen.
Hayırlısı diyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Aklınıza sağlık.
İyi yayınlar. Ya ben dedim ki çok moral veremedim. Çünkü herkes çok moralli konuşuyor zaten. Ben en azından biraz küçük bir şurada not düşüreyim dedim. O notu insanlar bir yerlerini tutsunlar. Ben yanılmaya razıyım. Çünkü Türkiye ekonomisi ne kadar iyi olursa hepimiz bu ekonomi içinde yaşayan vatandaşlar olarak bundan sevinç duyarız. Ama çok da gaza gelmeyin, çok da coşmayın diye yatırımcıları uyaran ses ben olayım dedim.
En güzel motivasyon her zaman gerçekleri konuşmak. Çünkü öbürü hayal kırıklıklarını daha da büyütüyor. Yani dalga boyunu büyütüyor. Yani kötüyse de kötü ya da sıkıntı varsa sıkıntıyı da söylemek lazım. Ben bir kere daha aklınıza sağlık diyorum.
Çok teşekkürler. İyi yayınlar diyorum ben de.
Yatırım Finansman.